Hadi çap çap biraz yol yapalım. Tabii sopamı unuttum. Her yerim diken oldu. Balık kaymağı yiyip dönecektik. Bokun tezeğin içinden çıkamadık. Sis olmayınca da. Peki buralardaki ayı olma olasılığı dedikodularına ne diyorsun? Yok öyle bir şey falan dedin ama ayı yok yani. Geldik köye. Bir köfte yedireceğim sana dedi. Bu köfteyi başka yerde yiyemezsin dedi. Geçen beş sene önce de böyle bir olay olmuştu.
Hı hı.
Köfte güzel çıktı bu arada. Biz öyle bir ama şeyle gittik ve o köfteye röh diye yumulduk ki köfteyi çekmemişiz bile. Köfte, o videoda mesela köfte yok. Bir köfte şeyi var, ideası var. <laughs> Köftenin kendisi yok.
Bu sefer onu çekmeye gidiyoruz. Bu elma da mesela İstanbul'da asla bulamadığım bir elma. Sadece bir tane buna benzeyen bir şey gördüm. O da armut çıktı.
Çok da gerek yokmuş İstanbul olmasına.
Aha. Şimdi şu sisin içinden bir ayı çıksa ne yaparsın?
Hı hı.
<laughs> Ben direkt yatar ölü taklidi yaparım.
Sen ne
Bakalım çalışıyor mu diye.
Yanlış kardeşim.
Ne yapacağım?
O hurafe.
Kaçsam kaçamam.
Şu direğe çıkacağız.
Direğe ölüm tehlikesi diyor.
<laughs> Evet, ömür <laughs> ölüm tehlikesi şu.
Ölümlerden ölüm be. Ayı beni doladı. Hangisi doğru ben şimdi anlamadım ki. Ne yapacağız ayı görürsek? Bir ayı gerçeği varsa.
Yani tek umudun o. Bırakmayabilirdi, anladın mı?
Anladım. Yokuşlar. Kafta. Eskisi kadar şey acıkmıyorum ben ya. İçimden canavar çıkıyordu ya. Buna iştahsızlık mı diyorlar bilmiyorum ama benim iştahsızlık demek bir şey yemek istememek demek. Ben yemek istiyorum.
Hı.
<laughs> Güzel mis gibi soğan koktu.
Soğanları benimdir.
Çok.
Soğan. Soğan.
Logoda T ve S varmış, şu an fark ettim. Trabzonspor.
Yok, önce...
Böyle bir şekil mi var?
Ne o?
Ne bir şekil? Ben ilk defa görüyorum. Bu Trabzon mu demek? Simge, simgeniz falan mı?
Logo bizim.
Logonuz mu?
<laughs> Evet, salak.
Hiç dikkat etmemiştim T, S böyle yani. Salatayı görüyor musun?
Hı.
Şöyle ekmeğimizi bununla böyle bir sosluyoruz.
Hı.
Sonra cos.
Dağ hamburgeri mi yaptın kendine?
Ağzım salya üretti direkt.